Merhabalar değerli dostlarım. Bir türlü başlayamadık efendim çekime.
O Kemal Sunal'ın filmi gibi <laughs> vardı ya bir yarı yarışçı, at yarışçısı.
Niye? Diyorum ki lütfen yan durma, insanlar yüzünü görmek istiyor. Bu kadar yazı geliyor, bu kadar takipçim var, bu kadar sevenim var. Sacit lütfen ne yapalım diyor. E şöyle yan yana oturalım diyorum.
Yani o minibüste gidiyorlar diye.
O <laughs> böyle diyor minibüste.
Ay, at yarışı tiyosu veriyordu.
Kemal Sunal'ın filmi mi? <laughs> Peki o zaman diyorum ki bari sen tek başına şey yap, ben de sana buradan e, soru sorayım yani.
<laughs> Neler yaptırdı onlara ya. Şarkı söyleyin diyordu.
<laughs> Ben, ben başka şey söylüyorum.
Hopparıcı şişi.
Hop başına ne?
<laughs> Ya yarış verecek onlara işte, tüyo verecek ama kalk, onları burnundan getirdi, kan kusturdu. Neler yaptırdı.
Hangi filmde acaba?
<laughs> Ay ay ay.
Bir daha izleyelim. Ay Allah rahmet eylesin.
Of çok güldüm ya.
Kemal Sunal'ı da burada rahmetle analım.
Hayır hayır.
Sacit'cim bu e, senin yazdığın çocukluğundan itibaren günümüze kadar gelen süreci anlattığın Kovadaki Balıklar kitabına devam ediyoruz.
Hmm.
E, şeyde kaldık. E, kız kardeşlerin, ikizler, e, dansöz İnci Birol'un kızları.
Hmm.
İşte e, uzun zaman Maksim'e soktular, sokmadılar. O hikayelere çok daha sonra geleceğiz. Maksim'in kapısında kaldılar, içeri almadı çocuklarını diye. Yani amaç burada kimseyi kötülemek değil sevgili dostlar. Burada yaşanmış hikayeleri anlatıyoruz. Yıllarca inanır mısınız? Hayatımızın içine, evimizin içine, ailemizin içine o kadar okuması, yazması olmayan, eline hayatı boyunca belki kalem almamış, adını yazmasını bilmeyen insanlar hayatımıza müdahale ettiler. E şimdi bugün de böyle bir fırsat elimize geçmişken biz de anlatacağız onları tabii ki. Hiç.
Yani fırsat de, değil de yani şimdi burada yazılmış ve burada yazılanlar eğer hay bir, ikincisi hayal ürünü olsa ya bir hakaretamiz bir şey olsaydı bin defa bunu mahkemeye verirlerdi.
Benim hayatım, buna da mı karışacaksınız? <laughs>
Şunu yaparlardı, bunu yaparlardı.
Kim verecek mahkemeye?
Ya anlatamadım yani.
Niçin ben kendi hayatımı yazacağım, bu da yasak.
Hayır şimdi yani insanları, yani bazı insanlar buradan rahatsız oluyorlar, olmuyorlar, o ayrı, yani beni enteres etmiyor.
Allah. Allah. Olsun.
Ben yaşadığım neyse onu anlatıyorum.
Peki onlar senin hayatına, daha doğrusu bizim hayatımıza, ben bu evde otuz iki senedir var olduğuma göre, e, onlar bizim hayatımıza bunca müdahale ederlerken biz rahatsız olmadık mı? Ve hiçbir merci bizim sesimizi duymadığı zamanlar.
Şimdi işin enteresan tarafı bizim yaptığımız işten dolayı e, bunlar bizim hayatımıza Girdiler.
Ha. Evet.
Ben bunların hayatında değilim.
Ama özel hayata girdiler. Şimdi gazinoya girdiler. İstedikleri yerlere geldiler.
İşte o, şimdi oradan başla, işte oradan başlayıp zaten özel hayata geliyorlar.
Tamam, biz karışmadık.
Çünkü
Hani böyle konuşamazsın, bu benim babam. Sen diyorsun ki nereden baban oluyor?
ya senin nereden baban kardeş, senin baban ya.
Senin baban yok mu diyorsun. Sen nerelisin, ben nereliyim?
Yani ne alakası şimdi ben senin babanla yani bu, bu işte bu yavşaklığın, bu yalakalığın e, sınır tanımadığı bir e, dönem yaşadık orada.
Senin baban kim, benim babam. Ha. Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla da bu söyle şimdi
Ve aileyi tarumar edecek şekilde.
şimdi neden kaynaklanıyor ama biliyor musun Yasemin'ciğim?
Neden?
Şimdi bu benim babam dedik dediyen dedikleri adam bunlara bu babam lafını e, bir onör meselesi yapıyor. Yani bir bu bir ona şimdi diyem orada şimdi bunu normal bir insana söylersen sen benim babamsın derse bir, der, bir dakika der ya.
Evet, onun için onör zaten. Tabii. Caddeden gelmiş adam.
Senin beni sevmen, bana olan e, sempatine ya saygın ayrı şey.
Senin. Öyle.
Benim e, beni kendi baban gibi o yere koyman ayrı şey. Şimdi ben hiç kimseye sen benim babamsın falan demem.
Ben de demem. Kimseye abi bile demem.
Ha aynı sen tamam. Hadi diyelim ki e, çok seviyor, sevdiğin, çok saydığın biridir de yaşça da senden büyüktür.
Yaşça büyük, çok saydığım birisi. Abi diyeyim.
Abi dersin. Ay tamam buna bir şey yok.
Eyvallah. Hadi yani, evet.
Eyvallah ona e, kimsenin bir şey
Ama siz bu adam hakkında konuşamazsınız, o benim babam. Şimdi onun evladı bir şey anlatıyor.
yok böyle bir şey. Yani ya bunu söyleyen bir kere bunu söyleyen kimse yani bunu söyleyenler çok oldu.
Bir şeyden muzdarip, bir şeyden şikayetçi. Evet.
Bunu söyleyen e, kişiler o benim anlattığım olaya uzağından yakınından vakıf değiller.
Evet.
İşin bir de acı tarafı o. Yani şimdi biri yani şimdi mesela diyelim ki yazan e, benim aynı ofiste oturduğum, yıllardır oturduğum rahmetli Burhan Atakan var değil mi mesela?
Nereden olacak zaten? Ancak gelmiş e, e, nerelerden. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
O bambaşka bir adam.
Şimdi Burhan Atakan yaşamış olsaydı bugün ben bir şeyler anlatırken Burhan Bey de müdahale edip de hayır öyle değil böyle derse ben ona saygı duyarım çünkü Burhan Bey'le aynı e, odada yirmi yirmi beş sene oturdum ben.
Hı hı. Evet.
Hadi yaşı ve tecrübesi de benden ötede bir adam olduğu için
Sacit'cim yanlış hatırlıyorsun diyebilir. Yani o öyle yapmak istemedi diyebilir.
ha tamam. Amenna.
Ama sen bak bir şey söyle, ben...
Ya ama ben orada bu işlere kumanda ederken sen sokakta terlikle geziyordun arkadaş.
Hangi sokakta bir de?
Yani hangi sokaktan bir de ha?
Nerenin sokağında?
Hangi sokaktaydın?
Yani o yüzden
Sonra gelip de bunu böyle ben senden yani e, ben bunu biliyorum. Ya sen bunu bilmiyorsun arkadaşım ya. Bilmiyorsun.
şimdi bir, bir şey daha parmak basmak istiyorum. Çok önemli. Sen babana imza verdin, feragat ettin. Veya baban seni miras hakkından işte yoksun bıraktı.
Hı.
Böyle bir kanun bir kere yok.
E, var olsa da sebepleri e, çok korkunç sebepler. Allah'a çok şükür bizim alnımız ak, yüzümüz pak. Biz ne mahkeme, ne polis, ne karakol, bir, hiçbir şey bilmeyiz. Bir şey daha söyleyeceğim size. E, şimdi o neden imza verdi? Bunu tam teferruatlı bir video hazırlayacağız. Yani tam teferruat. Son defa bir daha konuşmamak üzere bu konuyu.
Ya onu mahsus konuşuyorlar Yasemin'ciğim, mahsus konuşuyor. Şimdi bunu biliyorlar.
Ha. Ya para o kadar da önemli değil bizim için ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Onur önemli, şeref önemli.
Bunu biliyorlar.
Vallahi ya. Biz yine para kazanıyoruz, yine güller gibi yaşıyoruz.
Bunu bildikleri, bilmelerine rağmen bunu iki devirde gündeme getirdikleri çıkıyor.
Hani şey verdi, onu verdi.
Ayrıca da bir şey söyleyeyim. Bir, yani insanların bilmediği, yani bilmeden fikir beyan ediyorlar. Mirastan tek, yani tek başına men edilmenin tek suçu baba katilidir. Baba katilleri yani babasının mirasından faydalanamaz.
Evet.
Bu kanun.
Babasını öldürmüş.
Evet. Bak orada da bir enteresanlık var. Annesini öldürürse olmuyor da babayı öldürürse oluyor.
E, kan bağı çünkü mü? Anne kan bağı değil mi?
Bilmiyorum yani, bilmiyorum yani detayını bilmiyorum ama e, hukuken bildiğim şey bu.
Allah korusun kimse böyle bir şey yapmasın biz.
Bu değişti mi değişmedi mi onu da bilmiyorum ama ben zamanında e, evlat yani baba katili olan adamların hiçbir şekilde miras hakkı yoktu.
Yani.
O bitiyordu.
Evet.
Şimdi bunu bildikleri, yani bazı şeyleri biliyorlar fakat zannediyorlar ki beni e, bu konuşma e, ne ya ha rencide.
Böyle rencide edecekler. Siz doğarken rencide doğmuşsunuz zaten.
Ulan aynen yani aynen yani
Allah aşkına. Yani boş verin ya bu işlere.
yani o kadar yüz kızartıcı, o kadar yüz kızartıcı işleri var ki, o kadar yani e, ha, hayasızca bir e, ha, ha, yaşadıkları var.
Boş verin. Hiç kimseyi de alet olarak... Yani bugüne kadar uğraşmaları da çok ilginç, çok enteresan.
Yani enteresan yani niçin?
Yani ben evimde otururken mesela benim yakalama kararım çıkıyor. Yakalanma kararım. Benim. <laughs> Yani komik.
O da neden? Onu da sana söyleyeyim ben.
Ve haberlerde görüyorum kendimi. Yasemin Kutsi'ye yakalama emri. Ba- Allah yok etsin sizi.
O işte ya şimdi orada da çok enteresan bir şey var kardeşim.
Şöyle.
Yani
Boş ver ya. Boş ver yani. İnersek ineriz derinine.
adresini, adresini geliyorsun kaleme, herhangi bir mahkeme kalemine ya Allah aşkına şimdi konuştuğumuz zaman kızıyorlar ya.
Boş ver ya. Bunları konuşmayalım. Biz...
Kardeşim benim bilgilerim sizin bu e, kalemde var mı kardeşim? Var.
Var.
Adresim var mı? Var.
He.
Ben bu adresten sonra diyelim ki bu adresi verdikten altı ay sonra ya bir sene sonra başka bir yere taşındım. Tekrardan o mahkemeye geldiğimde kaleme diyorum ki efendim bu adresim artık yok, ben bu adreste değilim. Yeni adresim budur.
Telefonum, yeni telefonum budur.
Evet.
Çünkü ben bu adreste de kaydı, şart, e, kaydı hayat şartıyla oturmuyorum. Bu telefonu da kaydı hayat şartıyla kullanmıyorum. Bu değişiklikler tekrar benim beyanıma göre güncellenmesi lazım.
Değişiyor.
Yok kardeşim, oraya üç defa ev değiştirmişsen üç tane ayrı adres var.
<chuckles> Yani.
Yahu ben bu yüzden gözaltında kaldım ya seneler evvel ya.
Ben k döndüm, yoldan döndüm. Hâkim de beni görünce zaten gülmeye başladı. Ay.
E sen o hakim seni görünce gülmeye başladı.
E yani bu yakalanma kararı
Peki o hakim, aynı hakim o adresi okuduğu zaman gülmüyor mu?
Gülüyor.
Sacit Aslan, Bebek Camii karşısı, adres bu. Bebek Camii karşısı, dördüncü kat.
Öyle.
Niye ben Bebek Camii'nin imamı mıyım?
<chuckles> Ya, yapma.
Orada müezzin miyim ben? Bir dakika kardeşim, bir dakika, doğruları konuşalım.
Şim Ha, beni mi? Ha.
Ha. Buraya adrese geliyorsun, aynı adam o an, o dakika, o saat Zekeriya Köy'de oturuyor.
Evet, Zekeriyaköy'de seçim günü gelmişlerdi yanımıza ve, eee
Ya şimdi yani düşün. Peki bunu yazan kalem, bunu, bunu yazan adam, buna hadi o yazdı hata etti. Alan polis demiyor mu ki arkadaş bu nasıl bir adrestir ya? Sacit Aslan Bebek Camii yanı. Böyle adres olur mu?
Sokağın adı yok, caddenin adı yok, binanın adı yok.
Ve dolayısıyla da adreste bulunamadı diyorlar.
Ve de yakalayın.
Çünkü orada Sacit Aslan diye biri yok. Hakkında yakalama kararı çıkıyor. Düşün.
Evet, evet.
Yani böyle bir durum.
Ve bu durum var. Bu hep var.
Onun için de senin yukarıdaki eski adresine bu celbin bilerek gönderiyor. Çünkü sana gelmediği zaman dolayısıyla senin gıyabında böyle bir iş çıkacak.
Şimdi ben polisten korkmam. Polisten suçlu insanlar korkar. Benim bir sürü çok değerli polis, polis müdürleri zamanında emniyet müdürlüğü yapmış, zamanında Adalet Bakanlığı yapmış çok ama kıymetli dostlarım var. Niye korkayım? Ama şimdi ben arabayla gidiyorum. Arabamı durdurdular. Birkaç kişi beni indirdi aşağı. Evet, yürü gidiyoruz asayişe. Şimdi bu ürkütücü. Bu güzel bir şey değil. Yani benim gibi bir insan için. Hayatında mahkemeye iki kere çıkmış. Karakola da iki üç kere gitmiş, arabası çalındı, teybi çalındı falan. E, yani şimdi bunlar çok iğrenç şeyler.
Ya işte diyorum bütün bunu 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 bilerek yapıyorlar.
Yani değerli dostlarım çok uğraştılar.
Allah'tan oranın, o mahallenin muhtarı Mehmet Bey çok e, düzgün, rabıtalı bir adam. Bu işin şimdi biz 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 merkezdeki Sinan'a bağlıyız.
Şimdiki muhtarımız da çok değerli. Çok düzgün.
O eskiden oturduğumuz yerin e, muhtarı, yani yukarıda madende otururken oraya bağlıydık. Mehmet'e bağlıydık.
Ha ha. Şimdi bunun adı Sinan mı?
Dolayısıyla yok. Yani şu anda oturduğumuz e, merkez mahallesi Sinan iyi bir çocuk.
Ha ha. A, bu da çok iyi. Çok çok. Hı hı.
Çok pırıl pırıl insanlar bunlar.
Çok. Evet.
Dolayısıyla o madene bakan Mehmet Bey bu işin e, iç, e, iç yüzündeki mendakka dukkayı bildiği için o evraklara postacıya diyor ki oraya götürme, götürsen bile yoksa kimse bana teslim et diyor.
Dün yine öyle oldu.
Heh.
Dün öyle bir şey geldi bana.
Bugüne kadar, şimdi yedi sekiz senedir burada oturuyoruz değil mi?
Ha. Evet.
sekiz sene içerisinde üç defa oldu bu.
onuncu seneye geldik.
Hı?
sekiz sene değil, onuncu seneye geliyoruz.
onuncu seneye geldik. İşte on senedir üç defa dört defa böyle bir yanlışlık oldu ama evraklar da en kısa sürede bize Mehmet Bey tarafından e, intikal ettirildi.
Hı hı. Evet.
Bunu bilerek yapıyorlar. Mahsus yapıyorlar. Çünkü e,
İtibar kaybı.
ya bundan iti, itibar bundan kaybedilmez.
Yani insan hakim karşısına çıkıyor.
İtibar hakim ha, şimdi
Hiçbir suçu yok. Hiçbir şey yapmamış. Adresinde bulunamadığı için çıkıyor savcının karşısına.
bu yanlışlıklar olabilir.
Püh. Yani bunda nasıl, ne itibarı?
İtibar ka-, iti, şimdi bak, itibar kaybı şundan olur. Hakimin karşısına çıkarsın, bunu izah edersin. Dünyada bu izahı kabul etmeyecek hiçbir hakim, hiçbir savcı yoktur.
Yok canım, iki dakikada bozuyorlar zaten.
Hakimin karşısına uyuşturucu kaçakçılığıyla çıkmak kötüdür.
Evet.
Onunla çıkarsan bir facia olur.
Kadın satıcılığı, uyuşturucu satıcılığı.
Pezevenklik yaparsan kötüdür.
Ay.
Evet, kadın satıcılığı yani, pezevenklik yani.
<laughs> Ay evet.
O kötüdür.
Yani kötü tabii.
Ha.
Çok kötü.
Yani bunlar itibarlık ama, ama bu memlekette her zaman söylenmiş bir şey var.
Çok kötü. Yüzsüz. Yüzsüzler.
Bu memlekette her şey olursun diyorlar.
Rezil oluyorlar da utanmıyorlar.
Rezil olamaz, olamaz, olmazsın diyorlar.
Reziller ya. Bakma.
Yani
Reziller.
sadece paraları var. O kadar.
Yani o da gidiyor zaman zaman. Bir şey olmaz. Şimdi bizim bu videomuz çok uzun oldu. Ama burada eee, ya burada da şeyde kamerada kendimi görüyorum.
Şimdi bugün niye, niye yani bugün niye konuşmadık bu işi de yani buralara geldi iş?
Böyle yanak yana duruyoruz babanla. Allah rahmet eylesin.
Niye konu yani şimdi ne konuştuk?
Şimdi e, e, şöyle geldi. E, e, gelen mesajlara biraz da e, e, alışveriş yapmamız lazım.
Ya bırak ne gel, geli, geli, gelen mesajlardan.
Ama olmaz ki bu üç günde biter zaten.
Hayır ne mesaja, biz her mesaja nasıl böyle bir cevap vereceğiz?
İnsanlar her mesaja bu kadar uzun cevap vermeyeceğiz. Hani yahu bıktık artık niye konuşuyoruz? E, hala uğraştıkları için konuşuyoruz. Hala uğraştıkları için tekrar.
Kim diyor bunu ya? Kim? Bunu söyleyen kim? Ben bunu okumadım. Onlara başka bir cevabım var.
Sen yazmışsın canım mesaja cevap.
Ya ben ona başka bir şey yazdım.
Aa.
Ben ben ona cevap olarak şunu yazdım.
Allah.
Bilmiyorlar ve bilmedikleri için ha, ha.
İşte bilsin diye yapıyoruz bu videoyu.
Ayrıca da bir şey söyleyeyim ya, ben bu işte yani biz bu işte yaklaşık beş milyon dolar para kaybetmişiz ya. Bizim beş milyon dolarımızı e, bizi ulan sizin yüz, yüz lira paranız gidiyor.
Ya bırak konuşsun çatlayana kadar. Biz şimdi yolumuza devam.
Siz Pazardaki avokado on beş lira oldu diye elli tane mesaj atıyorsunuz ya.
Biberi konuşuyorsunuz. Ha, şimdi sen avokado on beş lira oldu diyorsun. Yahu dün koymuşlar taze fasulye otuz lira. <coughs> Bilmem domates on lira. Bir, ya taze fasulyenin şu anda mevsimi değil. Bunu yemek zaten gereksiz.
Bunu konuşuyorsunuz siz aylardır, günlerce bunu konuşuyorsunuz.
Bunu soğanı konuşuyorsunuz.
Soğanı patatesi konuşuyorsunuz.
Şimdi geçen gün bir
Burada burada bir adam beş milyon doların parası, beş milyon dolar dediğim para bugün otuz beş milyon T L.
imza atmış buna. Ben bundan feragat ediyorum, bana beş milyon verecekler. E nerede, niye inandın?
Ya ben malımı satıyorum, malımı.
Niye inandın?
Bu feragat benim dükkan, dükkanım gibi.
Babama inandım diyor adam.
Bu feragat benim e, gayrimenkulüm gibi.
Niye inandın diyorlar. Sen de diyorsun ki İş Bankası'nda bana e, e, hesap açtılar.
Ha, o ha, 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 ha. Şimdi Osman şey İş Bankası'nda, Gümüşsuyu İş Bankası'nda bana dolar hesabı açtılar. Bu o kararları veren yüce hakimlerin e, önündeki dosyada münderecatında var.
Mevcut.
Var.
Konuşacağız ama bunu. Daha oraya kadar gelmedik.
Yani
Şimdi kaldık Behiye Hanım'da. Behiye Hanım e, e, babanı terk etti. Herkes gibi. Herkes yani terk etti de bir tek tabii ki şey olanlar terk edemez. Bazı şeyleri insanlar terk etmez. Menfaatleri vardır orada. Hedefleri vardır. E, şimdi Behiye Hanım babanı terk ettiye gelelim.
Behiye Hanım babamı terk etmedi.
Hah, tamam.
Behiye Hanım o evden kaçtı.
Ne yaptı? Kaçtı. Terk etmedi, kaçtı.
Çünkü Behiye Hanım fiziki darplara maruz kaldı.
Ha.
Hakaretlere maruz kaldı. Ne zaman? Ne zaman bu? Fahrettin Aslan'ın hayatına son proje olarak addettiğim evlilikteki e, o, o kadın girdiğinden dolayı, adını da zikretmiyorum. O kadından dolayı oldu.
Yok. Son eşinden dolayı.
Evet.
Evet.
Ondan ne zaman ki o da en nihayetinde Fahrettin Aslan'dan e, bu flörtlüğe başladığında o da o müsaade buyur.
Şimdi ön Behiye Hanım'dayız.
O da o, o da ev, evli bir kadındı zaten.
Videoyu başka yere çek. O daha sonra konuşulacak.
Ha.
Şimdi Behiye Hanım bunun
Behiye Hanım bunu bunları gördü ve bunları görünce her kadın gibi bu işlere reaksiyon gösterdi. Reaksiyon gösterince a, olaylar ya yok ya inci bir rol burada bütün bu hengamenin içerisinde e, gazı kaçmış Coca-Cola ya.
bunun inci, inciyle alakası yok, İnci Birol'le. Tamam. Ona şey yaptı, ekarte etti, hayatına Fahri Bey'le devam etti. Siz de annenizle mi devam ettiniz? Annen döndü çünkü boşadılar kocasından. Hikaye anlatıyoruz burada.
Hayır, daha o da yani sonra bütün bu işlerden sonra döndü. Yani bütün bu sonra döndü, aynı apartmanda yaşamadık biz de ya, dönmedi. Yani aynı apartmana, yani Amasya apartmanına dönmedi annem. Annem Kazancı Yokuşu'nda e, Güneş apartmanına geldi. Bize yakın ama Amasya apartmanında değil.
Artık babanı görmüyor.
Hayır, hayır.
Ha ha. Yani yine ayrısınız annenden.
Aynı ayrıyız. Ara, yani gündüzleri geliyor. E, babam evden çıktıktan sonra geliyor.
Bu hangi sene bu?
Yani şu anda söyleyeyim sana işte E, altmış dokuz, yetmiş belki o civarlarda.
Evet ama daha yok ortada kimse.
yetmiş, altmış sekiz, altmış yedi, altmış sekiz.
Ay, ama daha ortada kimse yok yani. Son eşi falan yok daha. Daha Behiye Hanım var ortalıkta.
Tabii canım, daha Behiye Hanım var.
Sonra İnci Birol var.
Evet, bütün e, Behiye Hanım'ı işte söylüyorum, bazı bunun bu adamın yaşam biçimine, hayatına, bu adam bir de aynı zamanda da kumar oynayan bir adam.
Sonra da niye gidiyor bu Behiye Hanım?
Büyük kumarlar oynuyor.
Bir taraftan kazanıyoruz, bir taraftan kaybediyoruz.
Dolay yani dolayısıyla Behiye Hanım da bu işlere reaksiyon gösteriyor.
Evet.
Her gösterdiği reaksiyonda da fiziki müdahalelerle karşı karşıya kalıyor. Birkaç tanesini ben biliyorum çünkü.
Evet.
Dolayısıyla da artık bıçak kemiğe dayanıyor ve zaten on altı on yedi sene olmuş bu beraberlik.
Nikah kendi mi istemiyor, baban mı yapmıyor? Çünkü gidi-, kaçıyor, gidip nikahlanıyor Berker Bey'le.
Bir, o artık bir, bir sığınma o. Bir hafta içerisinde, üç gün içerisinde evlenmesi.
Şimdi hangi kadın bir adamla, böyle bir adamla beraber olur da gider bir başka adamla bir hafta içinde nikahlanır?
Ya artık kadının bu...
Artık o da bir yürütmüş gemisini yani. Şimdi kimseyi de melek...
Kadın neyi yürütmüş?
Ha.
Kadın, kadın bunun neyini yürütmüş? Kadın bu felaketten kaçmak için, ki bugün yirmi birinci yüzyılda iki bin yirmi bir senesinde de oluyor bu hikayeler.
İlla olur tabii, niye olmasın?
Hem de daha, daha da faciaları.
Bir kadın her zaman kadın artık.
Bir de oturup da doğurdukları çocukları senin de değildi benim de diyor heriflerle konuşuyorlar bir de ya.
Televizyonda da... Tamam. Ben e, kimseyi yermiyorum. Ben burada Behiye Hanım'dan yerinde olsam çok daha önce kaçar giderim.
Behiye Hanım, ben söyleyeyim sana. Behiye Hanım Fahrettin Aslan'ı aldatmadı. Behiye Hanım kendisi bir faciadan, bir felaketten kaçtı.
Burada bir şey soruyorum. E, diyorum ki Fahri Bey mi ona e, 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 nikah kıymadı, e, o mu ondan evlenmek istemedi?
Fahrettin Aslan Behiye Hanım'a nikah kıymadı, kıymak istemiyor.
Nikah kıymadı.
Çünkü ni, niçin?
Çünkü Necla'yı tutmak istiyor elinde.
Yani o, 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 o da o da nikahsız ama.
Senin annen daha de şey. O boşanmış artık.
Yani o da boşanmış zaten. He.
Aha.
Adam dediğim dedik, çaldığım düdük tarzı bir adam. Niye bir kadın on yedi on altı sene, on yedi sene oturduğu, beraber olduğu bir adamla nikahlanmak istemesin?
Şimdi efendim demek ki burada Behiye Hanım diyor ki ben on yedi sene bir fiil sahneye çıktım. Bu kadar bir büyük bir servet kazandırdım. Maksim'i maksim yaptım. E, e, eş, kocamı feda ettim. Çocuğum benden uzak kaldı. Halil Aksoy, e, Halil abi Allah gani gani rahmet eylesin. Kanser hastalığına yakalandı. Çok çok üzüldü. E, o, çok yakın tanırdım. Çok yakın dostlarım da onun dostlarıydı. Ee, şimdi burada bir sürü şeyden sonra bir de ortaya iki tane çocuk çıktı. Bir tane e, bir kadın daha çıktı falan filan. E, eski karısı gitti evlendi. E, e, gitti bu adam onu boşadı. O zaman ben de gidiyorum abicim ve ona öyle bir sürpriz yapayım ki o da şaşırsın kalsın diyor.
Ne yapacak?
Gidiyor Berker İnanoğlu'yla nikahlanıyor.
Aynen.
Terzi Mualla'nın, rahmetli Terzi Mualla'nın atölyesinde camdan kaçıp gidiyor.
Toparladık. Camdan.
Evet.
Hadi ya. Niye camdan?
Vallahi ne bileyim işte o yani kapıda bir demek ki birileri falan varsa onlara gözükmemek için arkaya bakan e, bir e, şeye odadan camdan e, atlıyor şeye, ne derler?
Demek ki adam
E, bahçeye, oradan kaçıyor gidiyor.
bahçeye. Ya, yakın mıymış yere? Kim bilir?
E, o yani tek birinci kat olduğu için herhalde ondan dolayısıyla da gidiyor Tarabi Oteli'nde e, Berker İnanoğlu'yla evleniyor.
Hey Allah ya Rabbi. Nikahlanın.
Nikahlanıyor.
Nasıl duydu, ne oldu? Hep buz, buz torbalarını anlatır her.
Nasıl duydu? Ee, bu abi, te, tabii bu buz, buz koydu kafasına beyin kanaması geçirmesin diye.
Annem buz torbalarını anlatıyordu hep.
Çünkü hiç beklemediği bir işti bu.
Ha, ona kimse böyle bir şey yapamaz.
Ha, yapamaz.
Eski karısı da yapamaz, beraber oldu da yapamaz.
Hiç kimse yapamaz.
Neden?
Ya işte o Behiye Hanım, Necla Hanım'ın evlendiği adamın faciasını bildiği için Berker kendisini e, kurtarır.
Ha işte, bekle de gör.
Berker en azından e, Fındık Efe diye gezen bir herif. E, ya öyle diyorlar ya, Fındık Efe o da zamanında Aysel Tanju'ya işte bir tane tavana mermi sıktım.
Fındık Efe ne ya?
Mermi geldi Aysel Tanju'nun ayağına e, geldi. Fındık Efe orada, ismi oradan kaldı.
Öyle kaldı.
Ha.
Ha, var yani öyle bir şey.
Ha öyle yani kimseye tokat atmışlığı yoktur yani. Hikaye bakma sen, bu anlatıyorlar bunlar. Hepsi palavra.
Tamam.
Ha.
Sonra?
Behiye Hanım da bu, bu yüzden buna güvendi. Fakat gel gör ki o işte olmadı. Bu onu da yani ne yaptı etti? Büyük Ankara Oteli'nde bu e, Berker'i boşalttırdı daha önceden. Behiye Hanım boşadı. Geldi Büyük Ankara Oteli'nde Fahrettin Aslan'la nikahlandı. O kadar. O evlilikte on gün sürdü.
Ama Berker'i mühendis, annenin evlendiği mühendis gibi bir şey yapamadı Berker'e.
E Berker'e onu yapmasına gerek yok ki, nikahlı karısını aldı o da.
Ha.
<coughs> Ya burada ha, ne var?
Efendim şimdi burada çok önemli bir laf var. Ee, onun çok e, önemli bir...
O benim sevgilimi aldı dedi, ben onun nikahlı karısını aldım dedi. Şimdi adamların böyle bir sidik yarışı var. Yani yeri geliyor hepsi telmaşa.
Ne kadar banal, ne kadar primitif, ne kadar korkunç.
Ya hepsi telmaşa diyorum, telmaşa.
Evet, Behiye Hanım'la evliliğinde birlikte bu videomuz sona erdi.
Evet.
Ama bundan daha, daha korkunç bir durum var.
Behiye Hanım dinlese.
Behiye Hanım nasıl boşandı? Değerli dostlarım, Allah'a emanet olun efendim.
Ha. Onu da bir, on, bir dakika kapama. Bir dakika. Behiye Hanım bu aileye gelmiş en dürüst, en namuslu, en şerefli kadındır. Her şeye rağmen.